Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet, MayTech kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ZEN Sense ROM V2 incelemesini yapacağız. Bu ROM arkadaşlar kanalımızda bulunan ZEN Sense 7 ROM'unun devamı. Onun videosunu da sağ üst köşeden arkadaşlar etikette görebilirsiniz. Sesim kötü olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın. Net anlaşılamıyor olabilir. Mümkün olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar göstermek istiyorum ZEN Sense ROM V2 olduğunu dair. Gördüğünüz gibi HTC ZEN Sense yazıyor. Arkadaşlar ROM 6.0.1 tabanlı olarak yazıyor. Fakat açıkçası ben detayını bilmiyorum. Detayında neler var onu bilmiyorum. Sadece Android sürümünde 6.0.1 yazıyor. ROM'u tanıtmak gerekirse arkadaşlar gördüğünüz gibi panel böyle. Quick Memo, Wi-Fi, bildirim tonu seçenekleri vesaire. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Siz de böyle noktaları görmüş olursunuz. Hepsinin farklı farklı. Arkadaşlar ROM kurulumunda da bahsetmiştim. Telefon, rehber, mesaj gibi uygulamalar LG uygulaması olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi LG'nin uygulaması, LG'nin rehberi ve LG'nin mesaj uygulaması arkadaşlar. HTC'nin muadilleri çalışmadığı için mecburiyetten LG'nin uygulamaları portlanmış. Alt taraf arkadaşlar gördüğünüz gibi sanal tuşlar HTC, sanal tuşları, üst taraf HTC status bar. Arkada kullandığım arkadaşlar tema uygulamalar çekmecesi bölümünde gördüğünüz gibi HTC'ye özel olan bir uygulama çekmecesi. Alttan üste doğru böyle kaydırma şeklinde arkadaşlar. Böyle çalışıyor. Arkadaki temayı arkadaşlar temalar uygulaması yaptım. Temalar uygulamasına girip Facebook ile oturum açtım ve indirip uyguladım. Bu şekilde yaptım.
Ek olarak arkadaşlar ROM'da neler geliyor onları söylemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar EDV yüklü. Zaten EDV reklam engelleyici. Çoğumuz biliyordur. Color Control arkadaşlar yüklü geliyor. Color Control arkadaşlar ekranın kontrast ayarını, rengini ayarlamamızı sağlıyor. Çizikleri var arkadaşlar. Çizikleri uygulamasında örneğin dizüstü bilgisayar seçelim. Dizüstü bilgisayar seçtiğimizde buraya yazı yazabiliyoruz. Buradan resimler çizebiliyoruz veya kendi parmağımızla yazdığımızı algılayıp ona göre metni geçiriyor. Örneğin biz şimdi MayTech yazalım. Gördüğünüz gibi hızlı olmanız gerekiyor. Şu anda MyTech'i tam algılayamadı. Evet, gördüğünüz gibi şuraya küçük puntolarla MayTech yazdı. Siz onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dorimax uygulaması geliyor arkadaşlar. Bu bir kendi uygulaması. İşlemciden tutun bataryaya kadar istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Hoparlör, mikrofon vesaire. Kullanmayı bilenlere tavsiye ederim. Kullansınlar. Bilmeyenler de arkadaşlar yine sağ üst köşede Dorimax ayarları diye bir video linki koyacağım. Onu uyguladığınız zaman telefonunuzun performansı bataryaya yönelik olacaktır. Dosya yöneticisi, HTC'nin dosya yöneticisi, S-File Explorer Pro, bu da bir dosya yöneticisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Facebook uygulaması, şu parmağım ucunda hemen 23 bildirim yazıyor. Yanında FM radyo var. FM radyo geliyor. Galeri uygulaması var. Ek olarak arkadaşlar HTC aktarım cihazı var. Bu uygulama arkadaşlar HTC telefonlar arasında oluyor. Sense 5 ya da üzeri sonraki sürümler kullanan cihazlar arasında gerçekleşiyor. Yedekleme uygulamalarını aktarmaya işe yarıyor. HTC .view arkadaşlar HTC A9 incelemelerinde görmüşsünüzdür. Çoğu kişi inceleme yaparken bir tane kılıf göstermiştir. O kılıfı kapatınca arkadaşlar buradaki seçtiğiniz seçenek desen beliriyor. Ve onu biz maalesef kullanamıyoruz. Böyle yüklü gelmiş.
Ek olarak arkadaşlar HTC Fetch var. HTC Fetch de HTC cihazlarını Bluetooth'ta birbirine bağlamaya yarıyor. Yanında arkadaşlar HTC Football Feed var. Football Feed'de arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi ile UEFA Avrupa Ligi hakkında burada bilgiler veriyor. Öne çıkanlar, canlı pano, galeri. Burada İngilizce dil olarak verilmiş. Çoğunuz anlayacaktır. Peel Smart Remote uygulaması var arkadaşlar. Bu uygulamada bildiğimiz televizyon uygulaması, remote kumanda demek. Buradan arkadaşlar kumanda seçeneğine girip kumandanızı ayarlayabilirsiniz. Telefonunuzdan kumandanızı yönetebilirsiniz. LG G2 cihazımızda biliyorsunuz ki infrared çıkışı var. Yani kızılötesi. Power to Give uygulaması var arkadaşlar. Bunu tam anlayamadım. Ama büyük bir ihtimal işlem gücüyle alakalı ve batarya ile alakalı olabilir diye düşünüyorum. Bunu es geçiyorum direkt. Ve Power to Give uygulamasından sonra R uygulaması var. HTC'nin arkadaşlar HTC R diye bir kamerası var arkadaşlar. O kamerayı buna cihazınıza bağlayıp dosya aktarımı vesaire yapabilirsiniz. Zaten siz şu anda video izlerken fotoğrafları da arada geçiyor olacak. Son bölümlere geldiğimiz arkadaşlar temalar, bahsettiğim tema bölümü. Ben oturum açtığım için direkt gözüküyor. Gördüğünüz gibi temalar var. Popüler var en üstte, duvar kağıtları var. Simgeler var vesaire. Oturum açınca gayet güzel temalara ulaşabileceksiniz. Bu TV uygulamasını açmıyorum arkadaşlar. Çünkü TV uygulaması zaten direkt Peel Smart Remote uygulamasını yönetiyor bize. Viper for Android FX uygulaması var. Bu da ses yükseltmek için kullanılan bir program. Onun haricinde arkadaşlar XCamLG uygulaması var. Kamera uygulaması. Xposed yüklü geliyor. Bir de Extreme Music Audio Fix uygulaması da yine sesle alakalı bir program. Arkadaşlar Üst taraf normalde LG'nin üst barı gibi geliyor ama ben Xistana yükleyip hemen HTC Sense arayüzlerini seçip uyguladım. Telefonu yeniden başlattım ve böyle yaptım. Siz de Xistana uygulamasıyla yapabilirsiniz. ROM'un küçük bir hatası olarak şuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar, Facebook'ta 23 yazıyor bildirim sayısı bu. Messenger'da 1 yazıyor arkadaşlar. Fakat WhatsApp'ta mesaj gelmesine rağmen maalesef yazmıyor. O bir eksik. Neden öyle olmuş bilmiyorum. Ayrıca arkadaşlar kamera uygulamasına girince kamera otomatik yan dönüyor. Düz yaptığınız zaman arkadaşlar, sallıyorum. Maalesef düz olmuyor. Gördüğünüz gibi hep yan duruyor. Bu bir eksik. Aynı zamanda arkadaşlar o yüzden Xcam LG uygulaması eklendi diye düşünüyorum. Xcam LG uygulaması arkadaşlar gördüğünüz gibi düz oluyor. Bu kamera uygulamasını kullanıp fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Arkadaşlar, ROM'da bahsedebileceğim başka bir özellik kalmadı. Ek olarak size bir ROM'un şarj testini göstermek istiyorum. Pil bölümünden pil kullanımına girelim. Ekran süresi gördüğünüz gibi arkadaşlar %79 şarjımız var ve ekran süresi 1 saat 42 dakika. Evet arkadaşlar, bir ROM incelememizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.